Hepimizin aklını kurcalayan o meşhur soru, para mutluluğu satın alabilir mi? Bu soruya herkesin kendince bir cevabı var, değil mi? Ama işin içine rakamları ve bilimi kattığımızda ortaya çıkan tablo gerçekten de çok şaşırtıcı olabiliyor. İşte biz de bu bölümde tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Bazen doğru bildiğimiz yanlışları bir kenara bırakıp zenginlik ve mutluluk arasındaki o karmaşık, hatta çelişkili görünen ilişkiyi gelin hep birlikte adım adım deşifre edelim. Haydi o zaman başlayalım. İlk olarak en temel varsayımdan yola çıkalım. Yani zengin ülkeler aynı zamanda en mutlu ülkelerdir, değil mi? Bakalım öyle miymiş? Şimdi önümüzdeki tabloya bir bakalım. Bunlar Uluslararası Para Fonu'na göre dünyanın en zengin on ülkesi. Bu rakamlar o ülkelerdeki ortalama bir vatandaşın alım gücünü gösteriyor. Yani ne kadar varlıklı olduklarını. Ve rakamlar gerçekten de baş döndürücü, değil mi? Peki, şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. İşte karşınızda Birleşmiş Milletler'in raporuna göre dünyanın en mutlu on ülkesi. İki listeyi şöyle bir yan yana koyunca dikkatinizi çeken bir şeyler oldu mu? Aynen öyle. Bakın, her iki listede de adı geçen ülkeler var. Bu da ilk bakışta o meşhur tezi güçlendiriyor sanki. Zenginlik eşittir mutluluk. Mesela Lüksemburg'a bakın. Hem en zenginler listesinde zirveye oynuyor hem de en mutlular arasında. Kişi başına düşen gelire bakar mısınız? İnanılmaz bir rakam. Bu tabloya bakınca insan evet, para mutluluk getirir demekten kendini alamıyor. Ama acaba resmin tamamı gerçekten bu kadar basit mi? Gelin şimdi işin biraz teorisine ama eğlenceli kısmına inelim. Karşınızda Homo economicus. Yani ekonomistlerin hayalindeki o mükemmel insan. Her kararı mantıklı, her adımı hesaplı bir varlık. İşte klasik ekonomi teorisi insanı hep böyle her zaman kendi çıkarını düşünen rasyonel bir varlık olarak görür. Ama bakın davranışsal iktisat ne diyor? Gerçek hayat bu modelle pek de uyuşmuyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta teorideki o kusursuz hesap makinesi gibi çalışan ekonomik insan var. Sağ tarafta ise hmm, eh, biz varız. Yani duygularıyla hareket eden, çevresinden etkilenen ve evet itiraf edelim, bazen acayip mantıksız kararlar alabilen gerçek insanlar. Peki, bize bu kadar irrasyonel yapan ne? Neden ekonomik modellerin öngördüğü gibi davranmıyoruz? Gelin, zihnimizin derinliklerine doğru kısa bir yolculuğa çıkalım. İnanması güç ama hava durumu bile finansal kararlarımızı etkileyebiliyor. Düşünsenize, yapılan bir araştırmaya göre New York'ta hava ne kadar kapalı ve bulutluysa borsanın performansı da o kadar düşüyor. Yani ruh halimiz cüzdanımızı resmen doğrudan etkiliyor. Ne kadar ilginç, değil mi?
İyi de neden böyleyiz? Neden kaybetmekten bu kadar korkuyoruz? İşte şimdi bu yolculuğumuzun kilit noktasına geldik. Hazır olun çünkü bu teori parayla olan ilişkimize bakışınızı tamamen değiştirebilir. Karşınızda Nobel ödüllü bir fikir, beklenti teorisi. Daniel Kahneman ve Amos Tversky'nin geliştirdiği bu teori, en basit haliyle bizim risk alırken ne kadar da mantıksız olabildiğimizi anlatıyor.
Ve teorinin kalbinde yatan o meşhur cümle işte bu. Tekrar edelim çünkü bu çok önemli. Kaybetmenin verdiği acı, aynı miktarda kazanmanın verdiği mutluluktan tam iki kat daha fazla. Yani yüz lira kaybetmek, yüz lira kazanmaktan iki kat daha fazla canımızı yakıyor.
İşte bu grafik her şeyi o kadar güzel anlatıyor ki. Bakın grafiğin sol tarafına, yani kayıplar bölümüne, o eğrinin ne kadar dik olduğuna dikkat edin. Bu, bir kaybın yarattığı duygusal etkinin eşit miktardaki bir kazancın yarattığı zevkten çok daha büyük olduğunu gösteriyor. İşte bu yüzden riskten kaçıyoruz, işte bu yüzden bazen mantıksız kararlar alıyoruz. Beynimiz böyle çalışıyor.
Tamam, anladık. Mükemmel rasyonel varlıklar değiliz ve para tek başına mutluluk getirmiyor. E o zaman en baştaki listeye geri dönelim. O mutlu ülkelerin sırrı ne? Gelin şimdi yapbozun parçalarını birleştirelim. Dünya Mutluluk Raporu'na göre mutluluğun bir formülü var gibi. Ve bu formülün içinde sadece para yok. Bakın neler var. Sosyal destek, yani zor anınızda yaslanacak birinin olması. Sağlıklı bir yaşam, kendi kararlarını verebilme özgürlüğü, cömertlik ve güven. Ve evet, listenin sonunda kişi başına düşen gelir de var. Ama görüyorsunuz, o sadece bu büyük resmin bir parçası.
Ve bu formülü en iyi uygulayan, adeta bir mutluluk şampiyonu olan ülke, tam yedi yıldır zirveyi kimseye kaptırmayan Finlandiya. Ve işte bu tablo belki de en can alıcı noktayı gösteriyor. Mesele kasada ne kadar para olduğu değil, mesele o parayı neye harcadığınız. İsviçre'de sağlık, Norveç'te sosyal güvenlik, Finlandiya'da eğitim ve huzur. Gördüğünüz gibi bu ülkeler zenginliklerini vatandaşları için daha iyi bir yaşam kalitesi inşa etmek için kullanıyorlar. Gerçek zenginlik bu değil de ne?
Peki bu yatırımın meyveleri ne? İşte somut bir örnek, suç oranları. Finlandiya ve İzlanda gibi ülkelerde suç oranlarının ne kadar düşük olduğuna bir bakın. Bu, o bahsettiğimiz güven duygusunun temelini oluşturuyor. İnsanların kendilerini güvende hissettiği huzurlu bir toplum.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra vardığımız nokta ne? Gelin zengin kelimesinin anlamını hep birlikte yeniden düşünelim.
İşte bütün bu yolculuğun sonunda vardığımız o kritik nokta, zenginlik size gidip marketten mutluluk alır gibi bir şey satın aldırmaz ama size çok daha değerli bir şey satın alır, mutluluğun yeşerebileceği bir toplumu inşa etme fırsatını. O zaman son bir soruyla bitirelim. Eğer bir ülkenin asıl hedefi vatandaşlarının mutluluğu ve refahıysa, başarısını sadece kasasındaki parayla, yani gayri safi yurt içi hasılayla ölçmek ne kadar doğru? Belki de artık başarıyı tanımlama şeklimizi değiştirmenin zamanı gelmiştir. Ne dersiniz?